Merhaba arkadaşlar, Güldan'ın Dünyası'na hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar uzun zamandır slime videosu atmıyordum kanalıma. Bugün sizlerle e, slime yapacağız arkadaşlar. Tutkalsız. Şimdi arkadaşlar size malzemelerimi göstereyim. Burada kaşığım, kabım, hemen şuraya geçelim. Suyum, normal ılık suyum, borakslı suyum, gliserinimiz olmazsa olmazımız, guargamımız, simlerimiz ve burada da arkadaşlar şu an kabın içinde görüyorsunuz kırmızı, yani şöyle Natural Kids böyle vişneli bir şampuan var. Onu şöyle arkadaşlar, kabı çok tatlı değil mi? Onu da yapmayı deneyeceğim arkadaşlar. Bakalım su koyunca köpürecek mi, nasıl olacak şu an aklıma da. Evet, hemen başlayalım arkadaşlar. Şimdi ilk olarak ne yapıyoruz? Suyumuzu katıyoruz. Roz çekiyor beni arkadaşlar bu arada, söyleyeyim. Köpürdü bence.
Çok karıştırma.
Şöyle. Çok karıştırırsak aynen köpürür. Böyle bırakacağım. Arkadaşlar hemen guargamını katacağım. Bir kaşıkçık. Bir de biraz akışkan olmasını istiyorum.
Şimdiye kadar yapmadığı nedenini açıkla.
Evet.
Dersler.
Efendim?
Yoğun dersler.
Evet arkadaşlar, yoğun derslerden dolayı video atamıyordum. Bu arada bayağı köpürdü bu. Bakalım olacak mı, yani yapabileceğiz mi diye denemek istedim. Biliyorsunuz e, Clear Man şampuanla yapmıştık. Onunla olmuştu. Çok güzel olmuştu. Bunda da olacak mı dedim. Biraz daha guargam katayım. Şöyle az bir şey. Tamam. Niye attım arkadaşlar? Çünkü hani köpürdü ya, biraz böyle su gibi geldi bana. Biliyorsunuz guargamın da birazcık kıvamlı olması gerekiyor. Bu yüzden bayağı da köpürdü. Ama rengi harika.
Olsun.
Sim katalım mı Rose sence?
Kat.
Hangi renk katalım? Hepsinden katalım.
Açan bir renk kat.
Sarı katalım. Sarı katalım. Aynen, gold.
Yani tutmazsa atma boşuna. Tekrar yaparız.
Hı hı.
Hı. Klasi.
Gliserinimizi de katacağız. Bakayım olmuş mu? Yani birazcık olmuş gibi. Gliserinimizi de katalım. Arkadaşlar olmazsa artık yani şansımıza küseceğiz. İki damla gliserinimiz biliyorsunuz. Üç damla gibi oldu benimki biraz. Bir damla fazla attım ama önemli değil.
Şimdi boraks suyumuzu ekleyeceğim arkadaşlar. Bakalım. Ya bu zaten hani e, olacağından emin değilim. İlk defa denedim. Yani öylesine olacak mı diye bakıyoruz ama bence olacak gibi de duruyor yani. Şimdi boraks suyumuzu katarak karıştıralım.
Unutmuş da olabiliriz kaç gündür.
Unutmadım da bayağı bir köpürdü. Aynı tıraş köpüğü koymuş gibi oldu. Aslında oluyor gibi de. Ama bunun karıştırması çok kolay oluyor. Köpüklü olduğu için üstü. Karıştıralım. Oluyor gibi bakın arkadaşlar. Hatta kıvam o kadar güzel ki çok beğendim. Birazcık daha boraks. Görüyorsunuz arkadaşlar birazcık tuttu.
Hmm. Karıştır karıştır hızlı.
Yemek gibi <laughs> oldu. Ya o kadar güzel kokuyor ki vişne kokuyor resmen. Ah, biraz daha boraks koyayım. Tam toparlasın kendini. Ay, bayağı pofuduk bir slime oldu bu. Olursa pofuduk olacak gibi. Arkadaşlar kolum yoruldu biraz şöyle. Karıştırmak istiyorum. Evet.
Ben karıştırayım mı?
Ha, elime bulaştı. Ben karıştırırım. Şimdi arkadaşlar biraz daha böyle hani e, üstünde köpürcükler olduğu için
Çok güzel oldu.
oldu oldu ama biraz böyle dinlenmesi gerek.
Sen, ben bir karıştırsam.
Bir dakika ben karıştırayım, sen de karıştır olsun. Al karıştır.
Sen tut şöyle.
Benimki çok güzel duruyor. İçine hiç cisim atmamışız gibi ama. Boraks kattı şu an arkadaşlar.
Uzun zaman zaman ne? Uzun zaman sonra ara verince böyle oluyor demek ki. Tamam artık ben karıştırırım Ros. Sen kameramanlığını yap. Evet. Aslında oldu ama
Çok güzel oldu köpür köpür. Söyledik.
ama elime yapışıyor birazcık hissediyorum. Tam olmadı bakın. Tam yapışıyor biraz. Bu yüzden tam oldu diyemeyiz. Ama oldu.
Ya görüntüsü çok güzel oldu.
Arkadaşlar vallahi ben bununla oynayacağım. Yani elime bulaşırsa bulaşsın. Bununla oynamak istiyorum yani.
Tepsiye dök.
Şimdi malzemelerimizi şöyle alayım. Şunlarımızı falan. Şöyle alalım. Evet şimdi tepsiyi de borakslayayım da. Şöyle tepsiyi de boraksımızı dökelim. Bayağı döktüm şöyle. Aynı böyle hani e, börek falan yaparken tepsi yağlanır ya. Onun gibi hissettim.
Niye tepside yapıyoruz?
Çünkü işte oynayabilmek için daha rahat. Evet bunlar burada damla damla olduğu için durabilir. Elime de birazcık dökeyim ve yani elime bulaşırsa da bulaşsın. Hiç mühim değil. Oynayacağım yani bununla. Ay
Bulaştı.
çok güzel. Ya çok pofuduk oldu bakın. Çünkü bulaşmıyor da fazla. Onlar yani tabii ki de şampuan olduğu için olacak.
Bulaşmıyor.
Arkadaşlar çok güzel oldu. Yani bunu yapabilirsiniz ama gerçekten yapmak gerçekten bunu zor. Hatta buraya döktüm. Yani nasıl diyeyim?
Herhangi bir şampuan.
Herhangi bir şampuan olur ama hani suya koyduğunuzda köpürdüğü için ilk başta size olmuyor gibi olabilir. Bana da bunda öyle oldu ama oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi.
O benim hatam. Önce şampuanı koyduk ya.
Evet. İşte ilk şey yapsaydık böyle şöyle elimi alabileyim diye. Arkadaşlar çok güzel oldu. Zaten gözüküyor. Bunun böyle e, olduğuna bakmayın arkadaşlar. Bu bir böyle bir iki saat falan dursun. O kadar güzel oluyor ki bu şampuanla yapılan slime'lar. Gerçekten çok güzel oluyor. Bu arada çok değişik bir rengi oldu. İçine attığım sim çok az gözüküyor ama yani olmaz diye fazla atmamıştım biliyorsunuz. Arkadaşlar çok güzel pofuduk bir slime oldu. Neden tepside yaptım? Hani yapış yani. Hani burada şampuanlar gözüküyor mu mesela? O da şampuanla yapılan her slime'da olur arkadaşlar. Sade şampuanla yapılan. Bu yüzden tepsiyle, tepside yapmak istedim. Hem de daha güzel oluyormuş. Bundan sonra da tepside yapmayı düşünüyorum.
Ay çok güzel oluyor şöyle. Aynı böyle kayak merkezi. <laughs> Çok güzel kayıyor. Kar gibi ama pembe kar gibi. Böyle biraz toplamaya çalışalım.
Şey gibi ya, pamuk şeker gibi oldu. Gözüküyor.
Yani ama tabii ki de yenmez. Bunu söyleyelim. Beyin gibi de oldu böyle.
Akıllı bir beyin gibi.
<laughs> Slime beyni. Şöyle birleştirmeye çalışalım. Evet, çok güzel bir slime oldu arkadaşlar. Bu videomuzda gerçekten yani nasıl söyleyeyim, zor. Yapılması gerçekten zor şampuanla. Ee, şimdi arkadaşlar size malzemelerimi söyleyeyim. Malzemelerimiz guar gum, gliserin, boraks su, e, işte şampuan, su. Bu kadar arkadaşlar ve sim, boya istediğiniz gibi katabilirsiniz. Malzemelerimiz bunlar. Aslında yapılışı, yani şampuan katma, eğer şampuan katmazsanız çok çok basit bir yapılışı var. Ama guar gum'ın kıvamını tutturabilirsiniz tabii ki. Böyle bir slime arkadaşlar bu da. Bu videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olup yeni attığımız videoları görmek için arkadaşlar bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize hoşça kalın.